Bakın ne diyor? Bakara suresi yetmiş dokuzuncu ayette. İstirham ediyorum. Şöyle bagajımızı boşaltarak kendimizi Kur'an'ın ellerine teslim edelim. Yani ön yargılarla, ön kabullerle değil. Kitabullah nasıl diyorsa biz öyle olalım. Kendi kanaatimizi Kur'an'a söylettirmeyelim. Kur'an'ın sözünü kanaatimiz edinelim. Böyle bir duyarlılık olsun. Buna hassasiyet gösterelim derim. Ayet şu. Bakara yetmiş dokuz. Estağfirullah. Feveylun. Böyle başlıyor. Feveylun. Yazıklar olsun şu kimselere. Kime? Lillezine. Bu yetmiş sekizinci ayetinde Bakara suresinin ümmilerden söz ediyor. Ümmiler. Yazıklar olsun şu ümmilere ki, tabi buranın sakinleri ümmiliğin okuma yazma bilmemek demek olmadığını biliyor. Buranın sakinleri onu bilirler. Ee, öyle okuma yazma bilmeme üzerinden bir mesaj vermiyor ayet-i kerime. Niye vermiyor? Şimdi bakın. Niye vermiyor? Okuyacağım ayeti anlarsan ortaya çıkıyor yani. Çok felsefe yapmaya, derin tahlillere gerek yok. Gayet basit. Feveylun lillezine. Şu ümmilere yazıklar olsun ki yektubunel kitabe bi eydihim. Onlar Allah'ın indirdiği o el kitabı, yani İsrailoğullarına indirilen o ilahi mesajı, yani bir bölümü Hazreti Musa'ya verilmiş olan Tevrat'ı kendi elleriyle yazıyorlar. Yektubune yazıyorlar. El kitabe, o kitabı bi eydihim, elleriyle yazıyorlar. Sümme sonra da yekulune diyorlar ki hâzâ min indillahi, bu da Allah'ın katındandır diyorlar. Kendileri yazıyor, Allah'tan geldi diyorlar. Benzetiyorsunuz değil mi? Tanış bir cümle bu aslında. Kendisi yazıyor, Allah yazdırdı diyorlar ya. Hah, işte bu öyle bir şey. Yazıklar olsun onlara. Kitaptan olmamasına rağmen kendilerinin yazdıklarını kitaptandır diye satanlara. Yazıklar olsun. Niye bunu yapıyor? Liyeşteru bihi semenen kalila. Karşılığında az bir dünyalık satın almak ya da mesajı az bir dünyalığa satmak için bunu yapıyorlar. Feveylun lehum mimma ketebet eydihim. Elleriyle yazdıkları bu metinlerden dolayı yazıklar olsun onlara. Ve veylun lehum mimma yeksibun. Karşılığında kazanç elde ettikleri şeylerden dolayı da yazıklar olsun bu adamlara. Efendim bu İsrailoğulları ile alakalı bir kınamadır. Tamam. Aynısını sen de yapıyorsun. Onları kınayan Allahu Teala sana aferin mi diyecek? Onu mu bekliyorsun yani? Onun kınanmasına sebep olan eylemi sen de yapıyorsan aynı kınama sana dadır beyim. Hiç yalandan zeytinyağı gibi suyun üzerine çıkma. Yok, uyuyordum bana yazdırıldı. Ben de uyuyorum, bana niye yazdırılmıyor? Niye yani? Ne demek? Senin ayrıcalığın ne yani? Böyle bir beleş. Bak Allah'ın ayeti bu algıları deşifre ediyor. Üzerine alınmak istemiyorlar. Çünkü piyasanın kaptırılacağından korkuyorlar. Ama Allahu Teala kınıyor. Söylüyorum. Bakara suresi yetmiş dokuzuncu ayet. Her Müslümanı ilgilendiriyor. Yazan herkesi ilgilendiriyor. Ha, bir de bunu konuşurken yapanlar var. Bir de öyleleri var. Arapça bir metni Kur'an'dan sanasınız diye böyle Kur'an'ı tilavet eder gibi okuyor. Kitabullah'ı dilleriyle eğip bükerek millete sunanlar var. Mesela Arapça bir metni okurken tecvid kurallarını uyguluyor. Ne bu tecvid kuralları Kur'an metniyle alakalıdır. Öbür metinle alakalı değil. Ne ihfa yapıp duruyorsun? Nedir yani işmam yapıyorsun? Kalkale yapıp duruyorsun. Nedir yani? Maksat şu. Okuduğu metni Kur'an'dan zannettirmek için. Onlarla alakalı da Ali İmran suresinin yetmiş sekizinci ayeti bilgi verir. Ali İmran yetmiş sekiz. Bakara yetmiş dokuz, Ali İmran yetmiş sekiz. İkisi yeter bir adamın Kur'an'la irtibatını sağlam kurması noktasındaki dikkatine yeter. İki ayet. Tabi. Yeter de Ali İmran yetmiş sekizi okumadım. Ali İmran yetmiş sekiz okusam Ali İmran yetmiş dokuzu okumadan bu sayfayı kapatamam ben. Kapatamam. Hümeze suresi isterse bitmesin. Bak okuyacağım bunu. Belki ilk defa seyredenler var. Azerbaycan'dan bir kardeşimiz geldi. O da oradan buraya daha niye geldi bilmiyorum yani. Yani oradan buraya. Adam diyor ki hocam seni dünya gözüyle bir göreyim. Görme ya. Yani bu ne ben tarikat şeyhi değilim. Gözünü seveyim. Ne olacak? Elini tutayım. Tutma. Bu alışkanlıktır. Bu berbat bir iştir yani. Bu, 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 bu adam yani böyle bazen görüyorum diyorum ki ya bu adamlar niye böyle şımarık oluyorlar? Şımartıyorlar onları yani. Şımartmayın kimseyi ya. Herkes beşerdir o kadar bitti. Kulluğunu Allah'a göster kardeşim yani. Böyle ve hocam işte elini öpeyim. Öpme. Gözünü seveyim sakın yani. Sakın öyle bir şey yapma ya. Ne öpeceğiz? Öptüm yalasan ne olur ya? Nedir bu ya? Üf böyle cılkı çıkmış işler yani. Hiç bana göre değil aman. Aman. Benim için sadece Rabbime dua edin. Rabbim beni mahşer sabahı mahcup bırakmasın. İşte o. Gerisi hiç önemli değil. Ali İmran yetmiş sekizde buyuruyor ki ve inne minhum leferikan. O kitap ehlinin içinden bir grup var diyor. Hepsi öyle değil. Bir grup var. Ne yapıyor? Yelvûne elsinetehum bil kitabi. Böyle kitapla ilgili dillerini eğip büküyorlar. Niye bunu yapıyor? Litahsebuhu minel kitabi. O söylediklerini kitaptan zannedesiniz diye. Bak nasıl tarif ediyor Rabbimiz ya. Aynen. Aynısını yapıyorlar yani. Dillerini, söylemlerini kitaptan zannedesiniz diye dillerini eğip büküyorlar. Ama ve ma huve minel kitab. Aslında dedikleri kitaptan değil. Ve yekulune huve min indillahi. Diyorlar ki bu söylediklerimiz Allah'ın katındandır. Ve ma huve min indillahi. Hayır hayır o söyledikleri Allah'ın katından değil diyor Allahu Teala. Ve yekulune alallahil kezibe. Bu adamlar Allah'a yalan isnat ediyorlar. Ve hum ya'lemune. Bile bile bunu yapıyorlar. Bile bile Allah'a yalan isnat ediyorlar. Aynısı, bugün aynısı var.
Değil mi mesela şöyle diyenler çıkıyor. Hayret ediyorum ya. Hani diyen hangi psikolojiyle dedi bilmiyorum. Ama buna itibar edenler var ya. Yani diyor ki mesela Muhammed'e, peygamberimiz için diyor. Hazreti Muhammed'e kul olmadan Allah'a kul olunmaz ya. La ilahe illa ente subhanek ya Rabbi ya. Lan nasıl bir cümle bu? Neler söylüyorsun? Yani siz hiç mi Kur'an okumazsınız ya? Ya bir kere olsun okumaz mısınız şunu ya? Bak şimdi Ali İmran yetmiş dokuzu okuyorum. Bak bir pey- Allahu Teala'nın peygamberleri üzerinden geliştirilen bu son derece tehlikeli algıyı reddetmek üzere. Ali İmran yetmiş dokuzda buyuruyor ki Rabbimiz. Estağfirullah. Ma kâne li beşerin en yu'tiyehullahul kitabe vel hükme ven nübüvve. Hiçbir beşer şöyle bir durumda olamaz. Bu hiçbir beşere peygamberler dahildir. Zaten mesaj onlar üzerinden veriliyor. Buyuruyor ki Allahu Teala kendisine kitap verdiği, kendisine muhakeme gücü verdiği, kendisini nübüvvetle şereflendirdiği hiçbir beşer, yani hiçbir peygamber yoktur ki sümme yekûle linnâsi, sonra kalksın da insanlara şunu desin. Yani hiçbir peygamber şunu demez. Ne demez? Kûnû ibaden li min dunillahi. Allah'ın peşi sıra bana kul olun diyemez diyor Allahu Teala. Beyim ne diyor? Muhammed'e kul olmadan Allah'a kul olma. Ya olmaz olmaz, gözünü seveyim. Sözünü kulağın duysun. Bu kadar Kur'ansızlık olmaz. Yapma kardeşim. Yapmayın. Bu gidiş gidiş değil. Bu akıbet felakettir. Gözünüzü seveyim. Yapmayın böyle yanlışlıklar. Peki bunun yerine peygamberler ne derlermiş bakın. Velakin ancak Allah'ın peygamberi şunu der. Her peygamber şunu der. Kûnû rabbaniyyine. Siz kendinizi Rabbaniler yapın. Yani hayatını, varlığını, misyonunu Allah'a, Rabbine adayan insanlar olun. Kendini peygambere değil, Allah'a kul yap. Kendini Allah'a ada. Rabbani olun. Rabbinize adayın kendinizi. Peki nasıl yapacaksınız bunu? Bima kuntum tuallimunel kitabe. Bu kitabı talim edeceksiniz. Ve bima kuntum tedrusune. Bu kitaptan ders çalışacaksınız. Şimdi bu adamların Kur'an'ı neden anlamak istemediklerini fark ediyorsunuz değil mi? Okuca, okuduğunda Ali İmran yetmiş dokuzu o demin hatırlattığım cümleyi söyler mi bir Müslüman? Söylemez. Bu ayeti okumadığı için de aklına ne geliyorsa savuruyor. Ve itibar etme noktasında da birileri çok rahat bir şekilde buna itibar edebiliyor. Ben sadece o kardeşlerim için dua ederim. Rabbim istikamet lütfetsin diye. Bize de onlara da. Ama gidiş yanlıştır kardeşim. Ne olursa olsun yanlıştır.
Evet, Bakara yetmiş dokuzdan hareketle Ali İmran yetmiş sekiz yetmiş dokuzu da bu vesileyle hatırlatmış oldum. Üzerimize alınmıyoruz Kur'an'ın uyarılarını. Oysa bunları üzerimize alınmamız gerekir. Mesajı güne, çağa, hayata getirmek bir Müslümanın Kitabullah'la iletişimini doğru kurmasının yoludur yani. Onu söylemeye gayret ediyorum. Yoksa zihnimde herhangi birini hayal ederek bunları söylemiyorum. Kimse yapmasın bu yanlışı. Bir, neymiş? Veil hitabını hak edenler. Kitabullah'ı kendi kafasına göre yazıp Allah'tan gelmeyen şeyleri Allah'tan gelmiş gibi satanlar. Veil olsun bu adamlara. Bir.